Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fener Caner arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Stick War Legacy oynayacağız arkadaşlar. Grafiklere bakın arkadaşlar. Stick War Legacy arkadaşlar bir savaş oyunu ve strateji. Bakalım oynaya basıyoruz. Klasik diyoruz. Ve yeni hareket ediyoruz. Normalde çevirmiyoruz. Normal diyelim. Stick War Legacy arkadaşlar. Arkadaşlar. Yine mor tatlı bir dünyada her biri kendi teknolojisine sahip. Ayrı ayrı uluslar çevreni sarmış durumda. Ve hepsinin tek ortak amacı hüküm sürmek. Her ulus kendine özgü savunma ve saldırı yöntemini geliştirdi. Benzersiz becerileriyle gurur duyuyorlar ve hatta öyle takıntılı oldular ki neredeyse silahlara tapıyorlar arkadaşlar. Silahlara tapıyorlar. O... Hepsi kendi yöntemlerinin olabilecek tek yöntem olduğunu inanıyor. Hepsi kendi ilkelerini diğer uluslara da öğretmeyi hedefliyor. Bu için yaptıkları liderlerin deyimiyle ilahi müdahale veya sizin de bildiğin şekliyle savaş. Diğer uluslar Arşidionlar okçuluğun yolu, Swordos kılıcın yolu, Magiki cadı mıydı ya bu? Büyücünün yolu ve Spartanlar mızrağın yolu. Order adlı bir ulusun liderisiniz. Aa, arkadaşlar lidermiş. Sizin yolunuz barış ve bilgiden geçiyor. Halkın silahlarınıza tapmıyor tabii ki arkadaşlar. Bu da komşu ulusların gözünde sizi bir hedef haline getiriyor. Kendinizi savunmak için tek şansınız önce saldırmak ve bütün süreç boyunca her bir ulusun teknolojisini almak. Arkadaşlar şarkı güzel. O orduya bakın arkadaşlar. Saldırın askerleri. Arkadaşlar ya orduya bakın. Neyse yükleniyor diyor arkadaşlar. Hadi oyuna girelim. Arkadaşlar savaş başlıyor. Arsidon düşman asla karşı koymayacak kadar isabetli ve yıkıcı yerleri olduğu iddia ediyor Arsidon ekibi. E şimdi ne yapacağız? Bir madenci eğitim. Ey eğitim. Ne yapacağız? Aa, bunlar neyse altın yap. Madenci kontrol etmek üzere izin. E şimdi e, buraya geldik. Buna yaptık. Şimdi madenci buraya yapıp mı ne yapacağız? Ne para vereceğiz şimdi? Seni iki sopalı eğitim. Arkadaşlar iki sopalı ile ne yapacağız ki?
Aa, biz okul arkadaşımız geldi. Nasıl çalışıyorsun? Sen böylesin. Bu ne? Bırak saldır. Abi biz iki zopalı ile yenemeyiz ki. Saldırdık. Düşman üstünü gördünüz. Oo, biz bunu alamayız herhalde. Oo. O. Oğlum niye kaçıyorsunuz? Aa, bizimkiler saldırdı direktmen. Ka Gitti askerimiz. Vur vur. Abi geliyor geliyor. En azından arkadaş ordunuzu kurma alanı kökünü kur. En azından kalesine zarar verdik arkadaşlar. Bir iki zopalı daha yetek. Şimdi ben şu arkadaşları biraz öne vereyim. Az önce arkadaşlar güzeldi ya. Evet tamam. Hey dur ya, sen nereye gidiyorsun? Arkadaşlar git. Gitmişsiniz sen de ya. Niye gidiyorsunuz? Ana madenci madenci zarar vermişler. Aferin lan. Bir tane askerimiz var. Sen daha güçlendi ha. Senin başında ok var. Neden hala ölmüyorsun? Şuraya koyunca herhalde yükseliyordu arkadaşlar. on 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 yükseliyor. Bize zopalı eğitimine devam edelim. Heh, yükseldi. Başındaki ok gitmedi de hadi olsun. Yok arkadaşlar, size hiçbir zarar gelmez. Şöyle ikili bir ordu kur. Zopalı arkadaşlarım, şimdi size söylüyorum, onlara saldıracağız ve kökünlerini kurutacağız. Kardeş azıcık daha hızlı. Çanta dolu taban altı. Bir zopalı daha etek. Hadi arkadaşlar gidelim. Zopalı arkadaşlarım. Hücum. Allah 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 Allah. Şöyle yer değiştirdik, bize değmesin. Aa, arkadaşlar. O gel sen buraya. Benden kaçabileceğini mi sandın lan sen? Öldürdük daha. Ana gitti. Vurun arkadaşlar, bu yeri düşman takviye çık. Su.
Oğlum vursana. Arkadaşlar ben hallettim. Şimdi vuruyoruz. Oğlum bırakın madenciyi, bırakın ya. Yaşı, yaşasın arkadaşlar, aldık. Artık onlar vatanlarına sur ve dağlara kaçıyorlar. Dur dur dur. yetmiş elmas bir. Ha bir şey kilidini açtık herhalde arkadaşlar. Ha sürekli ha, okçu. Bir de neyin kilidini açtık? Ha, bu da kalede oynuyormuş. Devam edelim. Şimdi bir şey yükseldi. Bu ne? Arkadaşlar madenleri yükseltti. Oo değişiyormuş. Şimdi onu yükseltebiliyor muyuz? Hazır değil. Ah, bunu yendik arkadaşlar. Biz bu ordunun büyüdü topraklarımız arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Oynaya bakak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kimle savaşacağımız belli olmaz. Arkadaşlar. Pusu yerler oldu, ordunuza saldırdı. Takviye güçler gündemine geliyor o zaman tek dayanın arkadaşlar. Tamam. Şimdi ne fazla amaz yok. Hemen savunmaya hazırlayın. He. Ne olacak şimdi size? Oğlum vur vur vur. Oo. Olamaz görünüşe göre bir pusu kurulmuş. Askerlerim iyi altın biriktirmişsinizdir. Oo, oo, oo. Vurun vurun vur. Arkadaşlar vurun. Vur vur. Vur vur. Vur. Arkadaşlar vursanıza ya. Kalemize hasar verdiler. Aferin. Heh, oğlum siz bize karşı gelmek ne demek la? Oğlum ben sizin kökünüzü kurutmazsam. Ha, bir okçumuz oldu. Başka pusu var mı? Ok da, ok niye koymuşlarsa artık arkadaşlar. Bildiğim, benim bildiğim pusu yanlardan çevirirler. Güneş de doğmak üzere. Hadi doğsun arkadaş. Var mı başka pusu? Arkadaşlar. Bir tane maden, ay bir tane şimdi aha üç kişine geliyorlar. Saldırın. Ya Allah. O oğlum siz bize karşı gelirseniz böyle. Aha şu arkadaş. Arkadaşlar şu askerin gücü çok az. Sen şuraya biriktirelim asker. Arkadaşlar. Ha yine mi şu kardeş? Aha iki kişi gelmiş. Oğlum iki kişi yetmez. Derken şu arkadaşımız. Oha hemen gittiler ya arkadaşlar.
Güneş batmak üzere arkadaşlar. Başka pusu yok herhalde. Evet arkadaşlar. Aha varmış ya bir tane. İki kişi. Ya oğlum iki kişi ne demek ya, ne demek sen. Saldırın aslanlarım. Hücum. Oğlum o kadar güçlüler ki hemen aldık arkadaşlar. Yok olmayacak herhalde arkadaşlar çünkü güneş doğuyor. Bir tane daha verek de. Nerede var mı burada? Çok miktarda. Aha. Beş kişiler ya bunlar. Arkadaşlarım. Ya hak. Aya. Saldır. Saldır. Sa Aha gitti arkadaş. Bir, bir şeyden kaybediyor. Aha öldü. Yaşasın, biz kazandık. Teslim olmanız ve pusbaşı oldu. Şimdi su orta saldırmak için ileri maç. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Su orta orta saldırıyı bir sonraki videoda bırakacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoya kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.